Bugün de pazar. Bugün de şiirle gülümse var. Peki şiirle gülümsede bugün hangi şiir var? Merak ediyor musunuz? <laughs> Tamam, paylaşıyorum şiirimi. İsmi Şiirin Kahkahası. Diplomamı aldım. Hayal bilgisi bölümünden. Bu konudaki dünyanın en iyi üniversitesinden. Mezuniyet balosunda yazdığım en iyi şiiri okudum. Herkes beni dinliyordu. Ben zaman tünelindeydim. İş başvurusunda bulundum yıllarca. Özgeçmiş. Özgeçmişler hazırladım. Ne güzel şey özgeçmiş. En fazla 3 ay sürüyordu. En fazla 3 ay. Burada işler böyle yürümüyor diyordu yöneticiler. Gerçeğe aykırı bulunuyordu işlerim. Ne tuhaf, ne tuhaf şey. Bunun için okumuştum ben hayal bilgisi bölümünde yıllarca. Yeniden, yeniden şiire geldim. İlham perileri yoktur, bilirim. Bilirim, şiir anlayışlı ve sabırlıdır. Gözünün içine bakar, gerçeğe uygunluk mu der, kahkahayı basar. Yeniden şiire geldim. Anlat, anlat, bitiremem şiirin güzelliğini. Şiire gelenlere gelsin bu şiir. Şiirin Kahkahası. Bugün umarım bu şiirimle gülümsediniz. Sevgiler.